Herkese merhaba arkadaşlar. Tünaydın. Şu anda Yozgat'tayız ve bir tane bir şöyle manzarası olan birazcık yüksek tepeye çıkmaya çalışıyorum. Ya arkada Göktuğ'yla babam var. Allah! Tamam. Git değil dedi babam. Yanında da Ertuğ var. El salla Ertuğ. Zirvede sizle birlikte videoya devam edeceğim. Allah! Herkese merhaba. Şu anda zirvedeyim. Buraya Bayraklı Tepe diyorlarmış. Bayraklı'da.
En büyük tepeye çıktı.
Evet. <laughs> Şimdi benim bir tane taş koleksiyonum var. Ay, yanımda bir tane poşet getirdim. Burada bir sürü taş olduğu için ay diken battı. Buradan birazcık taş toplayacağım koleksiyonum için. Topladığım taşları sonra size gösteririm. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi biz ufak bir maceraya atılmaya karar verdik. Şurada gördüğünüz yıkık eve kadar gideceğiz. Yani ikiz kardeşlerim nasıl gidecek bilmiyorum ama zor bir tırmanış olacağına kesinlikle eminim. Takipte kalın. Şimdi arkadaşlar Bayraklı Tepe'ye tekrardan indik ve şu yıkık evin, kötü evin olduğu kısma doğru ilerliyoruz. Şöyle dik bir tırmanış bizi bekliyor. Haydi. Bilmiyorum. Düşersem kötü olur. Şöyle taş toplaya toplaya gidiyorum. Ve şu anda yıkık eve geldik. Zorlu bir tırmanış oldu. İçinden aldığına bakacağız şimdi. Manzarası çok güzel.
Ama evlerin içi birazcık garip.
Bizim geldiğimiz tepe buradan ama biz bu yoldan gelmedik. Şu arka taraftan doğru geldik. El salla. Bu da taş koleksiyoncusu <laughs> diyebiliriz. Yeni başladı. Şimdi evin kapısına geldik.
O evin içinden bir gıcırtı geldi. Gerçekten diyorum.
Hadi kızım gel. Köpek falan da geldi.
Evin şöyle.
Ne var
Köpek mi geldi? İçeride bir şey yok. Darma duman bir köy evi.
Şu evin içinden gıcırtılar geliyor.
Oranın penceresine bakacağım. Gıcırtı geliyormuş.
Gel gel gel. Oğlum gel.
Köpek falan yoktur değil mi?
Açık. Ayağım
Gel oğlum içeri. Uçar oğlum içeri. Oraya uçar gel. Köpek ne çıkar kızım, girmeyin.
Ay. Gıcırtı geliyor buradan baba, tövbe estağfurullah.
Tövbe tövbe.
Korku filminde gibi hissettim kendimi.
Gerçekten ben de öyle hissettim.
Bekle.
Gıcırtı gelen ev.
Derin. Hala ağlıyorsun ya.
Uy.
Hadi düz yere çıktık, hala ağlıyorsun ya.
Korkunç.
Bismillah. Buradan gidiyoruz. Köpek avlamaları geldi ama büyük ihtimal burası eski bir köymüş. Neyse ben sürüden ayrı kaldım. Sürüden ayrılanı kurt kapar. Koyuyor.